Herkes hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyor. Ama öyle bir istiyoruz ki hayatın kendi kendine değişmesini bekliyoruz. Bekliyoruz hayallerimiz bize gelsin. Keşke öyle olsaydı. Bizler bir şeyleri istemeyi biliriz ama iş o hayalimiz için bir şeyler yapmaya, savaşmaya gelince dururuz. Hep etrafımızdakileri eleştirir, kendimize aynayı hiç tutmayız. Eğer bir başarı varsa o bizimdir. Eğer bir hata varsa etrafımızdakilerdedir problem. Kendimizi eleştirmeyi, hayallerimiz için kendimizi değiştirmeyi aklımıza bile getirmeyiz. Biz bekleriz ki etrafımızdakiler değişsin. Ama önce sen değişmelisin. Aslında sen değiştiğinde etrafındakiler de değişecek hayatında. Hayatımızı değiştirmek istiyorsak bugünümüzden başlamalıyız bir şeyleri değiştirmeye. Şapkayı önümüze koyup bir düşünelim. Gün içinde hiç tanımadığın insanlara günaydın, kolay gelsin diyor musun? İşte ya da hayatında tanıdık tanımadık olsun, İnsanlara gülümsüyor musun? Belediye otobüsüne biniyorum, herkesin suratı asık. Binerken şoföre kolay gelsin demek çok mu zor? Herkes yanından geçiyor bir selam bile vermeden. Ya da markete girdiğinizde kasada görevli kişiye ya da market çalışanlarına kaçınız selam veriyor? Sanki herkes bize hizmet etmek için var gibi yaşıyoruz birçoğumuz hayatı. Oysa karşımızdakilerin insan olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bunlar çok basit örnekler ama gerçekler. Eğer bir şeyleri değiştirmek istiyorsan önce kendinden ve bugünden başla değişikliğe. Gülümse hayata, gülümse insanlara. Kalın sağlıcakla. Sağlıcakla.